Geldim.
Buyur anneanne, hoş geldin. Sefalar getirdin.
Sağ ol.
Buyur anneanne, otur otur. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım anneanne ya. Senin yolunu gözlüyordum. Hoş geldin ya tekrar. Çok özlemişiz seni.
Ben de seni.
Elini öpeyim. Anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Oy kurban olurum. Oy. Hı. Buyurun, ne içersin anneanne, ne yersin yemek falan? Karnın aç mı?
Yok canım.
Karnın aç değil mi?
Yok.
Yedin mi yemek?
Ben birazcık yerim.
Atıştırdın.
Evet.
Tamam anneanneciğim. Namaz mı kılacaksın şimdi?
Evet.
Tamam anneanneciğim. Sen namazını kıl. Tesbihini çek. Ben yemek hazırlayayım sana.
Tamam.